Bu aralar korona başımızın belası ama hiç bilinmeyen bir konu daha vardı ya da az bilinen. H P V daha da bir bela aslında. Çünkü herkes birbirine anlatamadığı bir konu. Human Papilloma virüs. Human Papilloma virüs de cinsel yolla birbirine bulaştırdığın bir virüs. Bu korona gibi çok sık konuşulmadığı için toplumsal bir yara, gençler evlilikte, ilişkilerde artık büyük sıkıntı yaşıyor. Bunları düşünmese bile sağlık yönünden büyük kaygıları var. Birbirlerine anlatamıyorlar. Üroloji ve kadın doğum doktorlarına gittiklerinde ilgili bir doktor, yani bu işle ilgili daha özel bir ilgili doktor değilse H P V'nin kitapsal olarak da bir çaresi olmadığı için yüzeysel olarak geçilebiliyor. H P V ile özel ilgilenmek çok daha farklı bir olaydır. Çünkü artık yani klinik tecrübe çok önemli burada. Tabii ki bir umut vermemek gerekiyor. İlla ki tedavi ediyoruz diye. Fakat tabii ki bir adım önde olduğumuz şeyler var. Koronayla neden böyle bir içli dışlı bir video çekmek ihtiyacı duydum? Çünkü o da virüs, bu da virüs. Tabii ki yolakları, girişleri, çıkışları, etkiledikleri yerler farklı. Fakat genel anlamda immün sistem çok önemli. Ne çok yüksek ne çok düşük seviyor bu virüsler. Virüsleri vücut olarak. İmmün sistem dengeli olmak zorunda bu işlerde. Çok yüksek olan bir immün sistem, siz bu bağışıklığınızı arttırmaya çalışıyorsunuz ya, bazen vücuda zarar. Bu şuna benziyor. Güvenlik görevlilerinizi, asker, polis, jandarmanızı aşırı teyakkuz etmek, aşırı silahlanmanız, dışarıda çok fazla top ateşi, çok fazla silah ateşi o ülkeye çok yararlı bir olay değil. Yani bunu dengeli tutmak önemli. Yani ülkeye nasıl terör giriyor, yani vücudunuza da virüs giriyor. Sizin bütün güvenlik güçlerinizin dengeli çalışması gerekiyor. Ne az ne çok. Güvenli ve gerekli yerlerde çalışmalı. Bazen sitokin fırtınası diye bir laf var koronada. Bu aşırı güvenlik ihtiyacından dolayı her yerde bombalama yaşadığından dolayı vücutta böyle bir sitokin fırtınası oluyor. O yüzden de top ateşini, top atışını, silah atışını nerede iyi kullanacağınızı, ne zaman güvenlik güçlerinizi nerede kullanacağınızı, bağışıklık sisteminizi ne kadar arttıracağınızı ve bunlar çok önemli. Mesela yeni yeni tür bazı bitkisel şeyler var, ürünler var. A H C C diyoruz bunlara. Alfa e, glukan etken maddeli bazı ürünler. Bunları ne kadar süre kullanacağınızı, ne, ne zaman alacağınız, kimler alınabilir? Tabii ki doktorlar tarafından yazılacak, edilecek. Bizlerle görüşmeden pek kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Çünkü otoimmün denilen bazı kendi vücudun kendine olan düşmanı olan bazı hastalıklarda fazla kullanılması, bazı hastalıklarda az kullanılması zarardır. O yüzden bunların dozunu da biz belirlemek isteriz. Kaç gram ne kadar alacağınızı Koronayda, human papilloma virüste bu ikisi de bir virüs ve bunlar da bazı, bu korona çok ünlü şu anda. O yüzden çok konuşuluyor ama human papilloma virüsü unutmayın. Koronadan kurtulacağız. Bir gün human papilloma virüs yine bizde kalan virüs olacak. Cinsel anlamda bulaş, bulaşan, çok hızlı yayılan, Amerika'daki en fazla görülen enfeksiyonlardan birinin olması, Türkiye'de bunun giderek artıyor olması, İstanbul'da eskiden biz ayda bir hasta gördüğümüzde şaşırırdık. İşte doktor başına bu kadar sihirle bir hasta gelirdi. Şimdi benim günde yani ortalama beş hastam sırf human papilloma virüsten dolayı geliyor ve bunlara çare arıyoruz. Bazen işte ayda bir iki hiç mücadele edilemeyecek kadar sıkıntılı olan hastalarımız oluyor. Yavaşlatsak bile kârdır dediğimiz hastalar bunlar. O yüzden korona ve human papilloma virüsü direkt birbirleriyle ilişkili değil. Fakat o mekanizmaları unutmayın. Koronaya karşı aldığınız etkili mücadele human papilloma virüsüne karşı alınan etkili mücadeleleri neredeyse aynı. Sağlıklı hayat çok önemli. İşte gece uyumak, C vitamini almak, işte mesela human papilloma virüsü için dersek tıraş olmaması, işte uyku, alkol, sigara, bunları korona için ne diyorsanız human papilloma virüsü için de aynı. Bari koronalı hastalar için human papilloma virüsü de varsa bu dönemi iyi, etkin korumayla atlatabilir. Onu da bizden lütfen görüşerek yapın. İyi günler diliyorum.